İyi günler sevgili Haber Ege TV izleyenleri. Bugün İzmir Gaziemir'den sesleniyoruz size. IMATECH 2023 Endüstri Teknolojileri Fuarı'ndayız ve Tescom firmasının şu an konuğuyuz. Tescom Elektronik, yanımızda da satış pazarlama müdürümüz Mahmut Alptekin var. Merhabalar Mahmut Bey.
Merhaba, hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz öncelikle bizi ağırladığınız için.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, tanıtayım. Ben Mahmut Alptekin, Tescom Elektronik Pazarlama Müdürü. Satış ekiplerimizin, ürün gruplarımızın doğru tanıtılması, doğru lansmanının yapılması ile alakalı görevler, faaliyetler yürütüyoruz. Şu anda bulunduğumuz fuar organizasyonu gibi organizasyonlarımız, ürün tanıtımımız, satış ekiplerimizin eğitimleri, bunun gibi faaliyetler yürütüyoruz. Bu kadar.
Tescom Elektronik kaç yıldır sektörde ve tam olarak ne yapar? Biraz anlatabilir misiniz?
Şöyle, Tescom İzmirli bir firma. 1980 yılında İzmir'de kuruldu. Özellikle gelişen bilgisayar teknolojilerine cevap verebilmek için invertör ve elektronik kontrol cihazları üreterek faaliyetlerine başladı. 42 yılı aşkın sürelik bir tecrübeden, bir deneyimden bahsedebiliriz. Şu anda ürün grubu olarak kesintisiz güç kaynağı uzmanlığında olmak üzere redresörler, frekans konvertörleri, otomatik statik voltaj regülatörleri, jeneratörler, solar çözümler gibi her türlü alanda endüstriyel, medikal, telekomünikasyon, ulaşım bu tür alanlarda ürünlerimizle var oluyoruz ve çözümler sunuyoruz. Bu şekilde.
Peki 40 yıllık bir tecrübeden bahsettiniz.
Hı hı.
Sektörü değerlendirmenizi rica edeceğim fakat sizi bir adım öne çıkaran da bu 40 yıllık tecrübe diyebiliriz sanıyorum.
Tabii çok haklısınız. Bu çok önemli. Özellikle güç elektroniği alanında 40 yılı aşmış firma sayısı oldukça azdır. Bu anlamda çok değerli Tescom'un yarattığı güç. 2016 yılında özellikle grup firmamız DMY Elektronik bünyesinde faaliyetlerine diğer grup firmalarıyla beraber kolektif bir güçle bundan sağladığı daha yüksek faydayla büyüyerek, yatırımlarını büyüterek faaliyetlerine devam ediyor. Bu anlamda çok değerli.
Ve güven veriyorsunuz tabii müşterilerinize her şeyden önce. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Tabii. Türkiye'de şu anda yurt içinde ve yurt dışında da yaklaşık 50'den fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. 4 kıtada ihracatımız var. Yurt içinde de özellikle başta savunma sanayi ve kamu projeleri olmak üzere ciddi çözümler sunuyoruz. Tüm güç elektroniği ihtiyacında ürünlerimizle var oluyoruz. Bu sayede milli kalkınmayı da desteklemiş oluyoruz aynı şekilde.
Çok güzel. Peki sizin sektöre dair eklemek istedikleriniz var mıdır? Tescom Elektronik daha büyür mü? Nereye gider?
Tabii Tescom Elektronik geçmişten aldığı güçle beraber ilerlemeye devam ediyor. Yatırımlarını da büyütmeye devam ediyor. Zannediyorum yakın tarihte zaten çok daha fazla marka bilinirliğiyle, daha çok görünür olmasıyla ön plana çıktı. Bundan sonra da her geçen yıl üzerine koyarak büyümeye devam ediyor. Bizi takip eden tüm izleyicilerimiz zaten bunu şahit olacaktır.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz peki?
Bizim fabrika üretim hattımız şu anda İzmir'de. Az önce konuşmamda da söylediğim gibi grup firması DMY Grup bünyesinde faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Genel merkezimiz ve DMY Grup İstanbul'da konuştu. Yaklaşık 350'yi aşkın personelimiz var. Bunların 50'ye yakını mühendis ve beyaz yakalı. Deneyimli bir Ar-Ge ekibimiz var. Çok deneyimli bir Ar-Ge ekibimiz var. Bundan sağladığımız güçle standart ürün gruplarımızın yanında özelleştirilmiş, kişiye özel seçimli ürünlerimizi de yine müşterilerimizle buluşturabiliyoruz. Üretim hattımız söylediğim gibi fabrikamız İzmir'de konuşuyor, Ulukent Organize Sanayi'de. Yaklaşık 200 binin üzerinde de şu anda seri üretimini yaptığımız cihazımız var. Dünyanın her yerinde Tescom UPS güç çözümleriyle var olmaya devam edecektir.
Ne kadar güzel. Türkiye adına da aslında önemli bir temsilcisiniz diyebiliriz sektörde.
Evet, aynen öyle.
Eklemek istedikleriniz var mıdır?
Şu an enerji çözümü olarak zaten Türkiye'deki yerli milli kalkınmayı desteklemek için Tescom çok önemli bir aktör, çok önemli bir figür. Bizimle çalışan tedarikçilerimiz, bu anlamdaki çözüm ortaklarımız zaten bunun farkındalar ve dediğim gibi bu aileyi genişleterek büyütmeye devam ediyoruz. Bizimle çalışmaya davet ediyoruz herkesi. Tescom ürünlerini tanımaya, tanıtmaya ve bu gelişimi hep beraber milli kalkınmayı ve ülkemizdeki bu anlamdaki yaptığımız ihracatları ve kalkınmayı arttırmaya davet ediyoruz.
Ne kadar güzel. Biz de ülkemiz adına hem gurur duyuyoruz hem başarılarınızın devamını dileyelim. Peki bu nedir? Bize anlatmak ister misiniz?
Evet, bu endüstriyel UPS'imiz.
Bizim şu anda fuar için getirdiğimiz ürünümüzün de ürünlerimiz arasında da zaten başrole sahip. Endüstriyel uygulamalar için özellikle şu anda Endüstriyel Üretim Teknolojileri Fuarı'ndayız. Buradaki lazer makineleri, çeşitli işte puntolama, saç kesme, çeşitli işleme makineleri, kompresörler, extruder makineleri gibi kritik yük dediğimiz özel enerji kaynağına ihtiyaç duyan malzemeleri beslemek için, onlara bir enerji kaynağı oluşturabilmek için güvenli enerjiyi sağlayan bizim özel olarak tasarladığımız bu tip uygulamalarda kullanılması için özel olarak dizayn ettiğimiz ürün. Ürünümüzden şöyle kısaca bahsedecek olursam, söylediğim gibi endüstriyel uygulamalar özel enerji şartları gerektirir. Yüklerin kritik yük enerji çekimleri, yüksek akım isteklerine bağlı olarak. Dolayısıyla bu cihazımızda özellikle makinelerin yarattığı enerjilendirme akımı, inrush akımları gibi ortam şartlarına ya da koşullara daha dayanıklı bir tasarım mevcut. Bidirectional rectifier ve dahili direnç modülleri, dahili CNC modülleriyle daha güven veren, sistemleri çok daha rahatlıkla besleyen bir cihazımız. Gelişmiş bir kontrol paneli var. Kullanıcı arayüzümüz çok gelişmiş. Özellikle otomasyon sektörünün ilerlemesi, endüstriyel proseslerin daha çok verimlilik tabanlı, verimliliği arttırmak için yalın üretimi önceleyen proseslerin devreye girmesiyle bu tip gelişmiş haberleşme seçenekleri de önemli oluyor cihazlarımız için. Bu anlamda kullandığımız panel de özel bir paneldir.
Tamamen sizin tasarımınız olduğunu tekrar altını çizelim.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yayınımızı burada noktalandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.